Yine LGS'de daha önceden yayınlanmış olan bir örnek soru ve çıkmış soru arkadaşlar. Birbirleriyle bağlantısını şekil olarak baktığınız zaman hiçbir bağlantısı yok gibi görünüyor ama sorunun çözüm mantığı tamamen aynı. Aşağıdaki soruyu zaten çözmüştük. Videolarımızda bulabilirsiniz. Yukarıdaki soruyu tekrardan bir çözelim isterseniz. Renkleri dışında özdeş mavi ve kırmızı ve yeşil flamalar doğrusal bir yol boyunca aşağıdaki gibi modellenmiştir. Bu modelde ardışık her iki flama arasındaki uzaklık birbirine eşit ve metre cinsinden bir doğal sayıymış. Başlangıç noktasındaki mavi flamanın ilk kırmızı flamaya uzaklığı 900 metredir diyor. Yani buradan buraya kadar olan bölümün 900 metre olduğunu söylüyor. İlk yeşil flamaya kadar olan uzaklık ise 1485 metredir diyor. Yani bana diyor ki arkadaşlar bu ikisi arasındaki mesafede sen bu ikisini birbirinden çıkart. Şu aradaki farkı bul. Kırmızıların ne kadar eklendiğini ona göre biz EBOB'la çıkartalım diyor. Yani 1485'ten 900'ü çıkardığımız zaman 585 kalır. 585 ile de 900'ün EBOB'larını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bunların EBOB'ları da 45 çıkar. Dolayısıyla bunu 45'e böldüğümüz zaman 13, bunu 45'e böldüğümüz zaman da 20. Bu ne anlama geliyor? 13 defa olan burası 585'ti. 13 defa olan kırmızılar, 20 tane olan da maviler. Bana diyor ki bu yol üzerine yerleştirilen kırmızı flama sayısı yeşil flama sayısından 3 fazla olduğuna göre, yani burada 10 tane de yeşil flama olduğundan bahsediyor. Başlangıç ve bitiş çizgileri arasındaki uzaklığın kaç metre olduğunu sormuş bana. En az kaç metre olduğunu sormuş. Dolayısıyla arkadaşlar burada toplamda kaç tane flama var? 10 burada, 13 burada, 23. 20 de burada, 43 tane flama var. 43 tane flama olduğuna göre 42 tane aralık vardır. Unutmayın bakın 2 tane flama arasında bir tane aralık var sonuçta. O yüzden 42 ile 45'i çarpmam gerekiyor. 42 çarpı 45 denildiği zaman da cevap karşımıza 1890 olarak geliyor. Eğer siz burada bir tane daha 45 eklerseniz cevabı 1935 bulursunuz. Allah'tan onu vermemişler. Bu durumlarda genelde verirler ve çeldiri seçenek olarak karşımıza çıkar. Aman ha dikkat diyorum.